Evet arkadaşlar, Diyarbakır Ergani'deyiz. ASEL F1'leri geziyoruz. 2. Ekim 6. ayın 20'sinde ekildi. Bakıyorsunuz 5-6 kilo ortalama ağırlık. Tonaj süper. Baktığımız zaman şöyle meyvelerin güzelliği. Her taraf meyve. Arkadan gelen meyveler var bakın. Asel'in en büyük özelliği o sürekli meyve vermeye devam ediyor. Bakalım böyle. Çıtırı çok güzel. Meyve büyüklüğü çok güzel. Piyasadaki kendi segmentinde olan bütün kavunları sildi. Bakarsanız bir hafta sonra hasata başlar çiftçi kardeşimiz. İnşallah bol bol kazanacak. Kavun da şu an biraz hareketli, iyi para ediyor. İnşallah kazanacak arkadaşımıza bol kazançlar diliyoruz. İnşallah dönüme 8 ton alacak inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.